Arkadaşlar uzun bir tatile çıkıyorum çöle. Bir şey olursa haberiniz olsun. Çöle gidiyorum. Göle değil bak çöle. Aradığım aşkı çölde bulacağım, çölde. Çöldeyim, geziyorum kafama göre. Her yerde olduğu gibi burada da Türk var. Kardeş, memleket nere?
Kardeş. Esselamu Aleyküm.
Aleyhisselam, memleket nere? Gel. Nasılsın, iyi misin?
Ya vallahi çok şükür ya Rabbi şükür.
Heh.
İyidir.
Çöl nasıl?
Biz Giresunluyuz kardeş.
Bak. Evet, sizi bir turistle daha konuşturmak istiyorum. Ellerini kaldırmış, hayata küsmüş. <laughs> Memleket nere?
İstanbul.
Hiç yabancılık çekmezsiniz Mısır'da. Biz bize. Belki de dilimden bu şarkı düşmez. Dilim söylese de gönlüm amına boğulacağım amına. Önümü çek, önümü bak şuna bak, bak, bak. Önünü al. Azat Baba. Azat Baba.
Azad Baba.
Heh. 1, 2, 3. Azat Baba. Çok teşekkür ederim.